Değerli il başkanım, milletvekilim, belediye meclis üyelerim, muhtarlarım ve siz değerli Beşikdüzlüler, hepinizi Mart ayı Danışma Meclisimizin katıldığınız için önce hoş geldiniz diyorum. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Yaklaşık 2 yıldır Beşikdüzü'nün belediye başkanıyım. 30 Mart'a burada 5 gün kaldı. Cenab-ı Allah bizlere önümüzdeki 3 yılı daha bahşederse bu Beşikdüzü'nün 3 yıl daha belediye başkanlığı görevini ikame edeceğiz. Ellerine sağlık. Her danışma meclisinde Sayın Muhammed kardeşim bizim yapmış olduğumuz hizmetlerden görüntüleri sizlerle paylaşıyor. Tabii bu görüntüler çok çabuk akıp geçiyor. 10 dakika, 15 dakika. Ama inanın her birinin altında günlerin, ayların mesaisi var. Bunu böyle bilin. Yani Türkiye'deki bürokrasiyi bilen birisi olarak bürokraside iş görmenin külfetini, zorluğunu geçmişte yaşamış birisi olarak bunlar o kadar da pek kolay meydana gelen şeyler değil. Olması gerekenler, yapılması gerekenler, önemli veya önemsiz. Ama bu ilçenin ihtiyacı olan her neyse bizim görevimiz bunu yapmak. Bunu bu vatandaşın hizmetine sunmak veya göstermek. Bugün ben her danışma meclisinde ne konuşacağımı önceden planlarım. Şunu mu desem, bunu mu desem, kendimi mi anlatsam, eşimi mi anlatsam. Ha bu arada da bizim evlilik yıl dönümümüz bugün. <laughs> Yani öyle böyle planlarım. Ama bugün tabii insanın haleti ruhiyesi nasılsa o mihval üzerine söz ağızdan çıkıyor.
Mekanı cennet olsun. Dün 25 Mart değerli bir siyasetçinin ölüm yıl dönümü. Onu buradan anmadan geçemeyeceğim. Beraber mesai yaptığımız, ben namlusunu askere döndüren orduya selam durmam diyen Muhsin Yazıcıoğlu'nun ölüm yıl dönümü. Bunu da buradan rahmetle anıyorum. Adacık'taki evi dışını mantolama yaptırdım. Ustalar çok girdi çıktı eve. Belediye hizmetlerini zaten görürsünüz, yaparsınız, izliyorsunuz. Ben başka şeyler anlatayım bugün size. Biraz da değişiklik olsun. Dün akşam alttan bir ses geldi. Rüzgar da var ya, bir katın camı açılmış. İndim alt kata. Orada da bizim kullanmadığımız fazla gelen eşyalardan bir kısmı var. Arşivim gibi, yani 20 senelik, 25 senelik biriktirdiğim gazeteler, fotoğraflar, şunlar bunlar evde. O odada cam açılmış. Bir şeye elim gözüm takıldı bir fotoğrafa. O fotoğraf da yerde. 50 yıl önceki bir fotoğraf. Bunu buldum. Ya sonra karıştırdım, zamanım geçti. 1-2 saat geçti. Trabzon siyasetiyle ilgili, gazetelerde yazanlarla ilgili, kendimle ilgili, milletvekilliği dönemimle ilgili falan filan. Kim bu? Biri ben. Ötekisi kim? Söylesin kim? Burada bu salonda. O da diğeri de mesai arkadaşım, meclis üyem Cengiz Demir. İlkokul 3'teyiz. Ta oralara gitmişim yani. Böyle ben işte <laughs> Ediyle Müdür misali orada ilkokuldaki izciyiz Cengiz Bey'le beraber. Zaman çok çabuk geçiyor.
Yıl kaç?
Bu işte 1965 falan ilkokuldayız. Şimdi tabii biz bu Trabzon bizim yaşlandığımız gibi 50 yıl geçmiş. Siyaset. Siyaset. Bakın şimdi Trabzon'un siyaseti Türkiye genelinde şöyle bir şey çizeyim, kompozisyon çizeyim. Sayın Vekilimin de buradayken genç bir milletvekili, kardeşimiz, il başkanımız da siyaseten tecrübeli. Şöyle bir hatırlayalım, geriye doğru gidelim. Şu anda Sayın Süleyman Soylu, Trabzon milletvekili ve hükümette bir bakan. Ondan önce Sayın Erdoğan Bayraktar, ondan önce Sayın Faruk Özak Bey.
Bunlar AK Parti'nin son 14 yıl içerisinde Trabzon'daki bakanları. Sayın Koray Aydın, İmparator gibi bir bakandı. Her dediği böyle yapılırdı. Ondan önce hatırlayalım o MHP'den, Anavatan Partisi'nden Sayın Eyüp Aşık, Fahrettin Kurt, daha Karaduman, daha gerilere gidelim. Şu Trabzon'un siyasetteki insanlarına bir bakalım. 70'li yıllarda Ahmet Şener, hepsi isimlerini unuttuklarımdan olabilir. Hepsi bulundukları partilerde, hepsi bulundukları hükümetlerde deve dişi gibi insanlardı, deve dişi. Dedikleri yapılıyordu, sözleri tutuluyordu bu insanların. Bu Trabzon böyle siyasetçiler yetiştirdi. Sayın Demirel'in, Sayın Özal'ın, rahmetlinin, her ikisi de rahmetli oldu. A takımı en yakın çevresindeki insanlar Karadenizliydi. Mesut Bey başbakanlık yaptı, Karadenizliydi. İşte Tayyip Bey, Sayın Cumhurbaşkanımız Karadenizliydi. Bunları niye söylüyorum? Biz ülkeyi yönettik bu Karadeniz bölgesi olarak. Biz bu ülkeyi kalkındırdık. Ama gelin görün ki bu Trabzon'u, bu Karadeniz'i, bu siyasetçilerimiz, bu gelmiş geçmişlerimiz bu göçü önleyemedik. Bu ülkenin kalkınmasına paralel, Türkiye'nin gelişmesine paralel Karadeniz bölgesini, Trabzon'u, Beşikdüzü'nü kalkındıramadık. Bu bölgeler göç vermeye devam etti. Bu bölgelerimiz her başka bölgeler kalkınırken işsizlik bu bölgelerde arttı. Doğan insan burada doymadı. Hep geri kaldık. Hep geri kaldık. Bunca siyasetçimize rağmen geri kaldık. İşte o alt katta evde eski gazete küpürlerini karıştırdım. Kimler gelmiş, kimler geçmiş son 20-25 yılda Trabzon siyaset sahnesinden? Kimler neler söylemiş, neler vaat etmişler? Demir yolları, kruvazör limanlar, üniversiteler, şunlar, bunlar. Daha mı 5 bine, 10 bine işçilerin çalışacağı fabrikalar. Ama hiçbirisi olmamış. Her geçen gün erimiş, her geçen gün bitmiş, her geçen gün tükenmiş. Ama iki şeyi almış siyasetçi Trabzon'da hep öne çıkarmış.
Bugünlerde de var. Hatta aynı partiye, aynı davaya, aynı ideale hizmet eden siyasetçiler arasında bile bazen polemik konusu olabiliyor. Şimdi birisi Trabzonspor. Bunlardan biri. 25 senedir değişmemiş, 30 senedir değişmemiş. Bütün siyasetçilerimizin bir numaralı gündem maddesi. Allah aşkına. Biz bu 2016 yılında şu Trabzonspor'u Trabzon'un geleceği olarak görmekten artık vazgeçelim. Artık vazgeçelim. Biz şehir hastanesini Trabzon'un geleceği olarak görelim. Biz demiryolunu Trabzon'un geleceği olarak görelim. Biz turizmi, biz istihdamı Trabzon'un geleceği olarak görelim. İkincisi de bu fındık meselesi bütün dönemlerin siyasetçilerin dilinde. O bir iki saatlik o arşiv karıştırmamda bunları hep bana çağrıştırdı. Ama insanımız sürekli göç vermiş. Gidenler kimlerdi biliyor musunuz? Sizleri tenzih ederim. En akıllılarımız bu memleketi terk etmiş. En müteşebbislerimiz bu memleketi terk etmiş. Gitmişler, gittikleri yerlerde hem siyaseten hem ticarette başarılı olmuşlar. Para kazanmışlar, insan çalıştırmışlar. Bulundukları illerde, ilçelerde hatırı sayılır, sözü dinlenen insanlar olmuş. Burada kalanlar bizler, bir bakın, çıkın sokağa bir bakın. Cebinde kafayı devlete atmış, nasılsa maaşım garanti diyen müteşebbis devlet memurları, devlet kapısında çalışanlar ama müteşebbis ruhu olmayan veya çok azalan insanlar burada kalmış. Bu nedenle hani bir laf var, Cumhurbaşkanımız da sık sık kullanır. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın diyor. Biz Beşikdüzü'nü yaşatmalıyız ki, Trabzon'u yaşatmalıyız ki buralarda insanlar yaşamalı. İnsanlar yaşamalı. Ben hep böyle düşünüyorum. Onun için kimileri dışarıdan, il dışından, Ankara'dan, İstanbul'dan, İzmir'den hani göçtü gittiler ya, parayı kazandılar ya, makam mevki sahibi oldular ya, ahkam kese dursunlar. Onların her zaman söyledim, Beşikdüzü ile ilgili, Trabzon'la ilgili bir sıkıntıları, bir dertleri yok. Onlar bizim üzerimizden kendilerini tatmin ediyorlar. Akıl veriyorlar uzaklardan. Onun için biz ayağımız yere basacak, Ne yaptığımızın şuurunu da bilinçli olarak bu bölgeye hem kamu yatırımını getireceğiz, hem özel sektörün yatırımlarını bu bölgeye getirmemiz lazım. Bu bölgeleri yaşatmalıyız ki, bu bölgelerden göçü önlemeliyiz ki, bu bölgelerde Beşikdüzü'nde, Trabzon'da istihdamı yaratmalıyız ki bizim bölgemiz artık nüfuslar 40 binden 20 binlere düşmesin, göç vermesin. Hadise bu. Şimdi tabii araç aldık, 35 tane araç aldık. Bu araçlar alınır. Espriyle de olsam anlayan anlamıştır. Helikopter dahi alınması gerekiyorsa bu Beşikdüzü için alırız. Bundan emin olun. Ama bunlar olması gereken şeyler. Bunların parasını buluruz. Ama büyük yatırımlar. Bakın, biz Beşik Dağı'nda altını çıkarttık. Biz sahilde petrolü bulduk. Bunları söyledim. Ne demek istediğimi, ne anlama geldiğini Cenab-ı Allah sizlere ve bana ömür verirse bir yıl içerisinde göreceksiniz. Bu yatırımlar Beşikdüzü'ne yapılacak. İnşallah Beşikdüzü'nün çehresi zorluklarla yürüttüğümüz, vuruşa vuruşa, didişe didişe, gıdım gıdım ilerlettiğimiz bu kentsel dönüşüm projemizde hayata geçtiğinde değiştiğini hep beraber göreceğiz. Ve burada yaşamanın bir ayrıcalık olduğunu, Beşikdüzü'nde yaşamanın bir böyle ayrıcalık olduğunu bütün Trabzon, bütün Türkiye günü geldiğinde görecek ve anlayacak. Ben bir konuşmamda tahmin ediyorum Ocak ayındaki Danışma Meclisi'nin sonunda sözlerimi şöyle bitirmiştim. Sesimi duyan var mı? Beni anlayan var mı? Beni anlayanın da sesimin duyanın da olduğuna inanıyorum. O inançla hizmet etmenin gayretindeyim. Ankara'ya her gittiğimde sayın vekillerimizle birlikte sesim duyulduğu için, anlaşıldığım için o kapıları sizler için aşındırıyoruz. Bundan emin olun. Ama yeterli mi? Yeterli değil. Bir düz memurun bile çok basit bir evrakı 4-5 hafta beklettiği bir müdürün, il müdürünün, bölge müdürünün bir işimizi aylarca gereksiz yere salladığı bir Türkiye'de işi yürütmek, işi sonuçlandırmanın da güçlüğünü ben bilirim. Ben bunları yaşayan birisiyim. Bu nedenle az sabırlı olacağız. Biz yapılması gerekenleri Yapmaya devam edeceğiz. Sizler göreceksiniz, fark edeceksiniz. Ben basın üzerinden veya bu Beşikdüzü Belediyesi'nin gerek bastığımız gazetede gerekse internet sitemizde açık ve şeffaf bir şekilde ne zaman ne yapmışsak bunları yazıyoruz. Gelen parayı kuruşuna kadar yazıyoruz, harcamamızı da yazıyoruz. Bu belki hiçbir belediyede yoktur. Bu internet sitemizde bunlar da var. Meraklısı alır bakar. Ama inşallah bu Beşikdüzü'nde önümüzdeki yıl, yani bu 2016'da, 2017'de yapacağımız projelerle bu Beşikdüzü'nün çehresi değişecek ve her danışma meclisinde de sizlere bu konuda bugünkü konuştuğum gibi bilgi vermeye devam edeceğim. Ben bittikçe projeler, işte biraz önce benden önce Harun Başkan'ın söylediği gibi bu Beşikdüzü değiştikçe, Beşikdüzü'nde yapılan projeler yükselmeye başladıkça, semeresini vermeye başladıkça altının ve petrolün kıymetini hep birlikte yaşayacağız. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Rabbim böyle bir belediye başkanlığı bize verdiği için zaten ayrıcalıklı insanlar olarak olduğumuzu düşünüyorum. Yaptığı konuşmalarından, samimi açıklamalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.